Nisa 119 Kırık Meal. Şeytan Allah'a karşı sözlerine şöyle devam etti. وَلَا اُظِلَّنَّ elbette saptıracağım kimi hüm onları daha. وَلَا اُمَنِّيَنَّ elbette kuruntulara, hülyalara düşüreceğim kimi hüm onları. Yani onları ahiretin yokluğu, ömürlerinin uzun olacağı ve her istediklerine kavuşacakları gibi boş kuruntulara boğacağım. وَلَا آمُرَنَّ elbette emredeceğim kime hüm onlara. Yani onlara sapıklığı emredeceğim de. Fele yübettikünne elbette yaracaklar neyi? Azanel en'ami hayvanların kulaklarını daha. Ve la amurenne elbette emredeceğim kime hüm onlara. Fele yugayyirunne elbette onlar da hemen değiştirecekler neyi? Halkallahi Allah'ın yarattığını ve men her kim yettehizi edinirse kimi eşşeytane şeytanı ne edinirse veliyen bir dost kimden başka? Min dunillahi Allah'tan başka. Faqad hasira muhakkak ziyana düşmüştür neyle? Husranen bir ziyanla ki mubina pek açık. Ve le uzillennehum ve le umenniyennehum ve le amurennehum fele yubettikunne azanel en'ami ve le amurennehum fele yugayyirunne halkallahi ve men yettehizi'ş-şeytane veliyyen min dunillahi fekad hasira husranen mubina. Şeytan sözlerine devamla onları mutlaka saptıracağım. Muhakkak onları boş kuruntulara düşüreceğim. Kesin olarak onlara emredeceğim de hayvanların kulaklarını yaracaklar. Şüphesiz onlara emredeceğim de Allah'ın yarattığını değiştirecekler dedi. Kim Allah'ı bırakıp da şeytanı dost edinirse elbette apaçık bir ziyana düşmüştür.